Hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar YouTube'dan nasıl para kazandığımızı, bu parayı nasıl ele alacağımızı, nereden alabileceğimizi ve nasıl alacağımızı, bu soruların cevaplarını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle 1000 abone ve 4000 saat kuralı var, biliyorsunuz ki bunu geçmemiz lazım. Önce bir geçmeden önce nasıl bir program var onu göstereyim size arkadaşlar. Bu benim diğer yan hesabım arkadaşlar. Ondan sonra buradan hesap YouTube Studio'ya geliyorum arkadaşlar. Burada da 324 abonem varmış. Aynen öyle. Buradan para kazanmaya geldiğimde 324 tane abonem varmış ve 1000 abone gerekiyormuş. Ve 4000 saat gerekiyormuş. 4000 saat izlenmesi gerekiyormuş ve benim 20.000 saat izlenme yapmışım. Şurası 1000 abone olduğunda benim para kazanma başvurum olacak ve büyük ihtimalle de olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Çoğun olumlu oluyor arkadaşlar. Diyelim bunu tamamladık. Nasıl oluyor? Hemen şöyle tamamladığım hesabıma geliyorum. Arkadaşlar şimdi buradan tamamladığım hesabım burası benim. Buradan para kazanmaya geldiğimde burası açılmış oluyor. Aynı bu şekilde oluyor. Ve gelirler analistikte belli oluyor. Analistiğe girdiğiniz zaman gelir kısmına tıkladığınızda burada günlük günlük ne kadar kazandığınızı söylüyor. Şu an arkadaşlar şu 6 Ağustos ve 7 Ağustos'ta bilmiyorum bir şey oldu YouTube'a ve bana %70 düşük gelir verdi. Ama sonrasında da tavan yaptı, daha çok verdi. Orada anlayamadım ne olduğunu. Her neyse arkadaşlar şimdi diyelim ki 1000 abone olduk. Ve bizden AdSense hesabı istiyor. Hemen şuradan ben AdSense hesabıma giriyorum. AdSense. Arkadaşlar AdSense hesabımıza giriyoruz. Oturum açın diyor. Açalım. Yalnız şöyle söyleyeyim. AdSense'den kimlik doğrulama gelecek ve aynı zamanda adres doğrulama gelecek. Zaten buraya geldiğinizde size 1000 aboneye geçtiyseniz eğer ki burada kimlik doğrulama çıkar. Kimlik doğrulama çıktığında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kimliğinizin ön ve arkalı fotoğrafınızı istiyor. Ama bunu kimliğin arkasına bir beyaz kağıt koyarak yaparsanız kimliğiniz doğrulaması daha kolay olacaktır. Aynı zamanda adres doğrulamayı ne zaman gönderiyordu? Ödeme eşiği var arkadaşlar. 200 milyon bir ödeme eşiği var. Bunu geçerseniz eğer ki raporlarda gözüküyor çünkü. Bunu geçerseniz sizden adres doğrulama isteyecek. İşte işin asıl kısmı burası. Adres doğrulama dediğimiz şey yaklaşık olarak 1,5 ay, 2 ay, bazen 3 ay, bazen hiç gelmiyor. Hatta %2'lik kısmına geliyor bu adres doğrulama kodu. Adres doğrulama kodu şöyle söyleyeyim, kimliğinizi doğruladınız. Her şeyiniz tamam. Şimdi adres doğrulamanız gerekiyor. Adresinizi doğrulamadan önce banka hesabı isteyebilir sizden. Mesela diyelim şu an ödemelere girdim ben. <clears throat> Şöyle göstereyim size. Hadi gir. Heh, evet. Ödemeleri nasıl aldınız diyor. Burada ödeme yöntemi ekleyin yazacak sizde. Ben banka hesabımı yazdım. Banka hesabınıza sizin adınıza 1 liraya kadar 0.99 kuruşa kadar bir para gönderiyor. Ve diyor ki ben sana ne kadar gönderdim. Bu da banka hesabı doğrulama oluyor. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube'dan çok büyük paralar kazanılıyor. Ondan dolayı böyle bir doğrulama sistemi yapmışlar. Ben sana ne kadar gönderdim diyor. Mesela bana 61 kuruş göndermişti. 0.61 göndermişti. Onu girdim ve banka hesabım doğrulandı. Sonrasında artık geldik adres doğrulamaya ve adres doğrulama bir türlü yapılamıyor. Yani çoğu kişi bunu artık illallah etti yani. O kadar söyleyebilirim. Arkadaşlar diyelim ki adres doğrulama isteğinizi gönderdiniz. Ve size bir aylık bir süre tanıdılar. 2 haftayla 4 hafta arasında göndereceğiz dediler. Amerika'dan geliyor biliyorsunuz ki. Posta kodu yok, herhangi bir şey yok. Ondan dolayı birazcık zorlanabilirsiniz. Lakin bana geldi. Nasıl geldi? Ben 4 haftayı geçtim. 4 haftayı geçmiş miydim? Aynen 4 haftayı geçtim ben. Tam bir ay oldu. Bir daha adres, bir daha bir doğrulama kodu istedim. Ondan sonra 2 hafta sonra benim kapım bir anda çaldı. Biz bunu anlamadık ve bilmiyorduk zaten. Geleceğine hiçbir türlü şey yapmıyorduk. Şansımız yoktu yani o kadar. Her neyse geldi. Nasıl bir kağıt içinde geldiğini de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kağıt içinde geldi. Şurada karalı olan yerde adres yazıyor. Sayın Yuşa Ermişoğlu falan böyle. Zaten sadece bu geliyor. Zarf içinde falan gelmiyor. Açıyorsunuz. İşte kişisel kimlik numaranız, PIN'iniz diyor ve sağ tarafta PIN'i yazıyor. Bu PIN şu an geçersiz de denemenize gerek bile yok. Orada sol tarafta adım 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 ne yapacağınız yazıyor. Şu an ne yapmanız gerektiği yazıyor. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ayın 1 ile 15'i arasında YouTube tahmini gelirinizi AdSense'e gönderiyor. AdSense'de bunu 20 ile 25'i arası sanırım öyleydi. Bunu sizin banka hesabınıza yolluyor. Ben şimdi banka hesabını da göstereceğim size arkadaşlar. Benim bu ilk aldığım gelirimdi. İlk aldığım gelirimde ben 1150 lira aldım. Google Ireland Limited şirketi diyor zaten burada. 1150 lira almışım. Bu ayda zaten biraz daha fazla alacağım sanırım. Aa, burada yazıyormuş. Neyse, göstermiş olduk zaten. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi diyor, gösterdiğim gibi bu elimde şu anda göstereyim. Bu kağıt geldikten sonra buradaki PIN'i yazıyorsunuz ve hesabınız doğrulanmış oluyor. Ve sizin paranız geliyor hesabınıza ama dediğim gibi ayın 21'i falan yap. Bakın ne demiş? Ödemeniz 21 Temmuz tarihinde yapıldı. Şurada yazıyor bakın. 21 Temmuz'da yapılmış bana bu ödeme.
Ondan sonra bakayım, ödemenizi aldınız. Herhangi bir şekilde bir şeyiniz yok. Dediğim gibi önce kimlik doğrulama yapıyorsunuz. Sonra banka hesabınızı doğruluyorsunuz. Ondan sonra da adresinizi doğruluyorsunuz. Lakin diyelim ki gelmedi size. Gelmezse ne yapacaksınız? Adres doğrulama kodunuz gelmezse arkadaşlar, ilk bir ay geçti. İkinci istediğinizi yolladınız. İkinci doğrulama kodunu yolladınız. İsteğinizi yolladınız. İkinci ay geçti. Üçüncüyü de yolladınız. Gelmedi. Artık üçüncü ay bitince diyorsunuz ki bana gelmedi. Orada yazıyor zaten direkt üçüncüyü de yaptığınız zaman manuel olarak doğrula diyor arkadaşlar. Manuel olarak doğrulamaya tıklıyorsunuz. Orada doğrulamanızı yapıyorsunuz. Ardından o da bir ay sürüyor diyelim. Aynen bir ay sürüyordu. Bir ay kadar süre içerisinde adres doğrulamanızı manuel olarak gerçekleştiriyorlar. Yani düşündükçe şöyle bir 1, 2, 3, 4. 4 ayın sonunda artık 5. aya girerken paranızı alabiliyorsunuz. Ha, dua edin. Diyelim adresinizi çok açık bir şekilde yazmaya çalışın. Çünkü bu şu bildiğimiz bu kadar. Bakın arkadaş, direkt böyle geliyor. Zarf falan da yok. Ondan da bunun kaybolma olasılığı çok oluyor. Postacının bulamama ihtimali olabiliyor. Ondan dolayı adresinizi açık olabildikçe yazmaya çalışın. Ama işte dediğim gibi 100 kişiden 2 kişiye gelebiliyor en fazla. Yani şansınız varsa o gelir. Şansınız yoksa da meraklanmayın. 5 ayın sonunda gelecektir. Bu değil ki ödemeyi alamayacaksınız. Ödemeyi tabii ki alacaksınız. YouTube her ay size ödemenizi AdSense hesabınıza atacak. Ve sizin doğrulama kodunuz, yani hesabınız doğrulandıktan sonra hepsini birden çekebileceksiniz. Herhangi bir kaybınız olmayacak. Sadece ayın parasını biraz geç almış olacaksınız. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Bakayım başka söylemem gereken bir şey var mı? Asıl konuya değindim zaten, ödemeler konusuna, hesap doğrulama konusuna. Kimliğe de değindim. Bankaya da değindim. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Mesela benim şurada gelirim düştü diye ben bunu şikayet etmek istedim. Ondan dolayı YouTube şeyiyle nereden giriyorduk oraya? Bir saniye bir bakayım. Buradan değildi. Yardım mıydı? Geri bildirim göndermiydi. Hayır, buradan da değil. Bir saniye ya, buradan size göstereyim de şunu bir. O da aradan çıksın da gösteremiyorum. Unuttum sanırım. Burada yardım olacaktı da arkadaşlar. Onu arıyorum şu anda. Onu da hemen bulabilirsem. Neyse şuradan bakayım ben. Arkadaşlar ben bunu size atacağım linkini aşağıdan. Ben Twitter'dan çünkü YouTube'a yazmıştım. YouTube'dan bana link atmışlardı. Oradan biliyorum. Eşimin hesabı bu arada. Hemen şuradan tweetler ve yanıtlar. Evet, şuradan bakın arkadaşlar. YouTube'a İngilizce olarak yazdım. Dedim ki benim YouTube gelirim bir günde %70 düştü. Neden? O da bana böyle İngilizce bir şey yazmış. Çevirisine bakabiliyor muyuz? Bakayım internetten. Bakabiliyoruz. İçerik üretici desteğimizle iletişime geçmenizi öneririz. Bunu nasıl yapacağınızı açıklamada yazmışızdır falan diyor. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar.
Buraya girdiğinizde arkadaşlar eğer ki bakın benim sağ üstte içerik üretici olduğum belli Google hesabından. İçerik üretici iseniz buradan sohbete tıklıyorsunuz. Eğer ki Türksünüz, büyük ihtimalle Türksünüzdür beni izliyorsanız zaten Türkçe sohbet diyor. Pazartesi ile Cuma günleri arasında saat 1 ile 10 arasında bakın. Saat 1 ile 10 arasında. Fazla bir vakit yok aslında. 10 saat istiyor. 2 gün istiyor. Ama bakın buna dikkat edin. Pasifik standart saati diyor. Bakın şu an burada saat 20 ise yani akşam 8 ise ben de şu an akşam 8 saat. Orada büyük ihtimalle sabah 7 idi. Hemen bakalım arkadaşlar şuradan Pasifik saati diyoruz. Bakın Pasifik'te şu an saat kaç? Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz şey yapmışım ama şu an saat 10 Pasifik'te. Ama benim saatim akşam 8 gördüğünüz gibi. Buna dikkat edin. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar herhalde. YouTube'la nasıl iletişim kuracağınızı size açıkladım. Nasıl para aldığımızı da açıkladım. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka bir şeyler istiyorsanız onları da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde yardıma ihtiyacınız olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmak için elimden geleni yaparım. Bu evde kaldığımız günlerde film öneri istiyorsanız film önerilerimden size video çekebilirim yine. Birçok filmim var çünkü. Herhangi bir başka bir şeyim yok. İhtiyacınız olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz.